Evet değerli arkadaşlar, bugün yeni bir misafirimizle birlikteyiz. Misafirimiz Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Yıldıray Sipahi hocamız. Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk kıymetli hocam.
Bugün konumuz yapay zeka. Hocam bu konularda oldukça çalışmalar yapan değerli bir akademisyen hocamız. Kendilerini hem akademik alanda takip ediyorum hem de yapmış olduğumuz, düzenlemiş olduğumuz çalıştaylarda da çok güzel akademik görevler aldılar ve hakkıyla bunları da yerine getirdiler. Sayın hocamız akademik çalışmalarıyla da oldukça dikkat çeken bir hocamız. Yapay zekada son yıllarda dünyada öne çıkan bir olgu ve birçok alanda, her alanda belki diyebileceğimiz şekilde hayatımızı etkilemektedir. Etkilemeye de devam etme potansiyeli çok yüksek. Dolayısıyla bugün Yıldıray Sipahi hocamızla yapay zekayı genel olarak konuşacağız. Daha bir başlangıç olacak. Arkasından da muhtemelen daha detaylı konulara girme söz konusu olursa çok da memnun oluruz. Hocam tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk kıymetli hocam. Bu imkanı bana sunduğunuz için öncelikle teşekkür etmek isterim.
Şeyinizi estağfurullah hocam, çok sağ olun. Bizleri reddetmediniz, kırmadınız. Davetimizi kabul ettiniz öncelikle. Biz teşekkür etmek isteriz. Hocam birazcık aşağı alabilir misiniz? Mümkün mü? Çünkü şöyle görünüyor. Heh, daha iyi oldu.
Şöyle iyi galiba.
Harika oldu hocam.
Tamam.
Şimdi hocam ben bir yani yapay zeka nedir? Genel olarak hani nasıl tanımlanır? Bununla ilgili bir soruyla başlayalım. Böyle bir soruyla başlayalım. Sonra akış içerisinde devam ederiz Sayın Hocam.
Ben öncelikle burada bizi takip edenlere çok teşekkür ediyorum. Size de yine ayrı ayrı bu minnet ve değerden, imkandan dolayı tekrar tekrar teşekkür etmek istiyorum. Aslında yapay zekaya neden yapay akıl demiyoruz? Bu soruyla biraz yapay zekanın çerçevesini şekillendirebiliriz.
Aslında yapay zeka kabına sığmayan bir fenomenoloji ya da fenomen de diyebiliriz. Ve ne kadar tanım yapsanız da bu tanım bugün ile yarın arasında çok hızlı bir şekilde ses hızında eskiyebilecek bir tanım. Tabii bu işin mühendisleri, bilgisayar mühendisleri ve işin ehli olan kimseler tarafından da mutlaka tanımları yapılıyordur diye düşünüyorum. Tabii biz sosyal bilimci olduğumuz için özellikle nazari, ampirik ya da laboratuvar ortamında bakış açılarının, yani reel bilimlerin sosyal bilimlere sunacağı tanımın ne olduğuna biraz daha dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyoruz ki özellikle yapay zekanın kullanımı, yapay zekanın faktörel etkisi, yapay zekanın gerçekten ama gerçekten bir platform dönüştürücü gücü ve beşinci kuvvet olmasını daha sağlıklı anlayabiliriz diye düşünüyorum. Ve ben çalışmalarımda şunu rahatlıkla ifade edebilirim ki biz sosyal bilimciler olarak yapay zekayı olgucu olarak kavrayamıyoruz. Ve ben bugün olgucu olarak bir yapay zekanın bir bilgisayar mühendisliği ve uzmanlığı tarafından yapılmış olan yaklaşımını basit anlamda anlaşılacak tarzda ifade etmeye çalışacağım. O yüzden burada bizim için anahtar ipucu aslında şişedeki cinin çıkmasını sağlayan, daha doğrusu cinin içinde bulunduğu şişe akıl aslında Orhan Hocam. Yani biz akıl, bir elimizde şişe var ve onun içinde bir cin var ve onun içerisinden yani akıl şişesinden bir cin çıkartıyoruz. Çıkartmaya çalışıyoruz ve ondan bizim yapamadıklarımızı istiyoruz. Yani bu bana özellikle Alaaddin'in sihirli lambasından bu fenomenin bir nevi fenomenoloji adına tanımlanmasında güzel bir ufuk olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla akıl olarak düşündüğümüzde akıl nedir diye cevabını aradığımızda düşünmeyi, anlamayı, muhakemeyi, problem çözme gibi süreçlerin genelini ifade ettiğini hepimiz biliyoruz. Aslında akıl bireyin bilgiyi analiz etmek ve sonuçlar çıkartmak için kullandığı bir yeteneği yani. Peki bu anlamda akıl daha çok reel ya da şöyle söyleyelim, bir işi yapabilme becerisini özelleştirdiğimizde hangi anlam veriyoruz? Burada da bireyin bilgiyi öğrenme, anlama, kullanma ve yeni durumlarla başa çıkma yeteneğinde aslında zeka, akıl, bellek, yaratıcılık, problem çözme ve sosyal yeteneklerini içeren bir nevi onun özelleşmiş hali olarak Akıl şişesinden çıkan cine biz zeka diyebiliriz diye rahatlıkla ifade edebiliriz. Aslında akıl ve zekanın genellikle birlikte kullandığını bazen bunları hissetmesek de akıl genellikle daha genel zihinsel süreçleri ifade ediyor. Ama zeka ise daha spesifik anlamda bireyin bilişsel yeteneklerini ve da bu yeteneklerin göstergelerini tanımlayan o akıl şişesindeki cini ifade ediyor. Yapay akıl demiyoruz buna, yapay zeka diyoruz. Bunun sebebi ise gerçekten yani sayısal bilimlerde bilgisayar mühendisliğinin yakaladığı olgucu anlamdaki mantığını düşündüğümüzde aslında yapay zeka denilmesinin en büyük sebebi aklın bir işi yapabilme becerisinin adı olarak tanımlamaları benim çok dikkatimi çekiyor ve bu çok pragmatist, çok gerçekçi, çok olgucu. Aynı zamanda yapay zekadaki bazı anlamaları ve anlayışları ıskalayanların bu ıskalamasını önleyici bir yaklaşım diye bilmek gerekiyor ya da tanım diye bilmek gerekiyor. Şimdi bu anlamda da düşündüğümüzde aslında yapay zeka bilgisayarların verileri analiz ederek öğrenme ve karar verme yeteneklerine sahip olmasını sağlayan teknoloji şeklinde tanımlasak herhalde en sağlam, en gerçekçi tanım yapmış oluruz. Ve bu da bize bu işi de insanlar tarafından yapıyor olabilir, makineler tarafından da yapılıyor olabilir. Özellikle akademik yapay zekaya geçtiğimizde mesela Quillbot'u, ne bileyim Elicity ya da yaklaşık 10-11 tane fenomen olmuş ciddi anlamda bir yapay zeka akademisinden bahsedeceğiz. Ve gerçekten somut ve bize ne kadar çok faydalı olacağını da buradan rahatlıkla anlayabileceğiz. Ama bunları bilmeden önce de bir istem mühendisliğinin de bu anlamda ya da prompting engineer dediğimiz ya da Discord dediğimiz, prompt dediğimiz bazı anahtar kelimelerin de yapay zekanın zeka anlamındaki tanımını bizim bilmemiz bu anlamda çok fayda sağlayacaktır. Çünkü biz makalelerin PDF'sinde, Word'ünde, İngilizce ya da farklı bir dilden ya da başka bir yere hakemlik olarak gönderdiğimiz ya da reddedildiğinde karşımıza çıkacak o uzun, uzun ve yorucu süreçleri aslında kıymetli Orhan Hocam yapay zekanın belli bir işi yapabilme yeteneği, yani makinenin öğrenmesi şeklinde anlamamız en gerçekçi yapay zeka olgusu olarak düşünülmelidir.
Hocam,
Yani doğada gerçekleşen bir işi de yapabiliyor artık yapay zekalar. Yani bilincin makinelere indirgenmesi ya da makineye ruh üflemek gibi bir takım ya da ta Orta Çağ'dan dualizmden, ruh ve kartezyen yapılardan da bahsedebiliriz ama aslında yapay zeka bizim adımıza bu işlemleri otomatikleştirmeyle başarılı olan, optimizasyon dediğimiz en iyilemeyi yapan gerçekten muhteşem bir insan ürünleridir, işlevleridir ve sonuçta matematik hesaplamalar karşımıza çıkıyor. Buyurun hocam.
hocam çok güzel ifade ettiniz. Girişte bu akıl ve zeka neden böyle kullanıldığına dair ona vurgu yaptınız. O çok önemliydi. O zaman sorunun ikinci kısmına geçelim. Peki bu zekanın prensipleri var mı hocam? Yani temel prensipleri var mı? Nereye kadar bunu kullanabilmeliyiz? Hani bir etik, norm, kurallar, onu sınırlayacak bir şey var mı? Bu da önemli. Nereye kadar bu gidebilir? Konusu çok tartışılıyor da zaten. O yüzden de zaman zaman yapay zeka bir tehdit olarak da görülebiliyor doğal olarak.
Evet.
Hatta işte insanlığı yok edeceği, sadece işlerimizi değil, sadece bizim akıllarımızı pasifleştireceği değil, hatta yok edebileceği, bir silah olarak da kullanabileceği gibi şeyler de söyleniyor. Dolayısıyla buradan mülhem, yani yapay zekanın sınırları, temel prensipleri, üç aşağı beş yukarı hocam, çok da hani tekniğe girmeden neler söylenebilir genel başlıklar halinde kıymetli hocam?
Evet. Ben biraz sonuçtan biraz sizin sorunuzu cevaplamaya çalışmak istiyorum ya da çalışayım hocam. İnşallah cevabını da bulmuş oluruz. Şimdi Steven Pinker'in Zihin Nasıl Çalışır ya da birazdan bahsedeceğim, süremiz yeterse eğer, çok çalışınca da çok şeyler söylemiş olmak da aslında konunun boğulmasına sebebiyet veriyor. Yapay zeka bunu yapmıyor işte. İslam mühendisliği sayesinde, yani mesleki yapay zeka ya da yapay zeka operatörlüğü adına bizim sesten, metinden resim üretme, video üretme, bir takım şeyler üretme gibi, yani hakikaten ciddi bir güç ve platform gücünden bahsediyoruz. Aynı zamanda bilinç açıklanıyor diye Daniel Dennett'in de bu anlamda bunlara yaklaştığımızda şu ayrımı iyi bilmemiz gerekiyor. Yani yapay zekanın asla insan bilinciyle yarışamayacağı ve bu anlamda bilincin makinelere aktarılmayacağı diye Çin Odası deneyinden, John Searle'den, Baudrillard'dan bir takım isimlerden bol bol örnek verebiliriz. Yani sonuçta şöyle söyleyelim, biz İşte İslam ya da Müslüman medeniyeti olarak nasıl ki Aristo ve bir takım yabancı unsurların kitapları tercüme edildiği ve ciddi bir fikir dalgalanmasına sebebiyet verdiyse, bugün de güneş batıdan yapay zeka olarak doğmuş ve bu anlamda bundan etkilenmeme gibi bir durum söz konusu değil. Önce bunu kabul edeceğiz. Bilimin geldiği taraf neresiyse yönümüzü oraya döneceğiz ve bu anlamda belki biz üretenlerin yapamadıkları fırsatlar ve tehditler konusunda daha dengeli, daha bir medeni duruş ve bu dengeyi sağlayarak insanlığa hizmet etme yönüyle etikte açığa çıkan algoritmaların meydana getirebileceği, matematiksel hesapların meydana getirebileceği bir takım bu hesaplamalardan optimizasyon ya da rotayı bulmakla alakalı kararsızlıklardan belki yine bu dengeyi insanla sağlanabilecek bir seviyeyi yakalamamız gerekiyor. Ancak sonuçta bunlar Big Tech dediğimiz bir takım büyük teknoloji şirketlerine, beş büyük dediğimiz firmaya, mesela Amazon'a, Google'a, Microsoft'a, işte Apple'a, Nvidia gibi bu anlamda ciddi bir platform ve katmanlı, çok katmanlı ağ ve ağ etkisine sahip olan bunların aslında baştan kuruluşunda ve yer alan insani değerlerin ve bunların kontrol etmekteki büyük insan aklına olan ihtiyacın tamamlayıcısı olmak zorundayız. Eğer tamamlayıcısı olmak zorunda değil gibi hissediyorsak o zaman bu kötüye kullanma, fırsatları tehdide dönüştürme ve bu anlamda da kontrolsüz bir güç olarak hegemonya ve köleleştirme ya da toplumların, insanların algılarıyla oynama üzerine sürleştirme tehlikesini de içerisinde barındırabilecek. Ve bana göre en büyük yapay zeka tehdidi, en büyük tehdit kesinlikle ama kesinlikle insanın makineye karşı köleleşmesi diye bir sorunu ve aklını atıl vaziyette bırakması sorunu var karşımızda. Yani transhumanizmden, tekillikten, tikellikten bahsetmiyorum. Bu bize bir noktada ne yapacak? Kesinlikle ama kesinlikle aklımızın çalışmasını engelleyecek. O akıl şişesindeki cin dediğimiz zekanın bir nevi emaneten birilerine ödünç verilmesi belki yapay zekanın en büyük tehdidi olarak düşünülmeli. Ama olgucu olarak baktığımızda, realist olarak baktığımızda, sağlıktan, tıptan, hukuk ya da diğer bütün sosyal alanlara düşündüğümüzde de burada Orhan Hocam, yapay zekanın özellikle hangi tür yapay zeka olduğu aslında sizin sorunuzun cevabında hangisine verilecek yorumla ya da oradan yapılacak yorumla çok ilgili.
Mesela bankacılıkta kullanılan ya da hastanelerde, tıpta kullanılan yapay zekada neyin fırsat, neyin tehdit olduğunu oradaki kullanacak olanların bilmesi ve ona göre yorumlaması gerekiyor. Ama ben bu soruyu özellikle yapay zeka sempozyumu esnasında yine Kocaeli'de TÜBİTAK'ta çalışan ve özel kuruluşlarda yer alan birçok mühendis arkadaşımıza, hocamıza sorduğumuz sorularda siz neden yapay zeka etiğine ihtiyaç duyuyorsunuz? Yapay zekanın size karşı en büyük tehdit olma olan kısmını bize söyleyin ki biz de hukukçular olarak bunun cevabını vermeye çalışalım. Gerekirse sınırlandırılmasını yapmaya çalışalım diye soru sormuştum onlara. Cevap olarak da şunu söylediler. Dediler ki yapay zekada şu anda veri ve datalar bize açılmıyor. En büyük tehdit budur diye ifadelendirdiler. Yani onlar yapay zekanın kaotik ortamdan beslenmesini, rastgeleliği şeklinde beyne çok benzeyen yapısı, aslında makine öğrenmesinin hepsinin temelinde nümerik dediğimiz matematiksel işlemlere dayalı ve sayısal anlamda çevirip sayısal anlamda rakamlarla bir takım işlev yapan ama bize düşünüyormuş gibi his veren bu makinelerin öğrenmesi, deep learning dediğimiz derin öğrenme ya da bu dil programlarıyla dayalı olarak çalıştığımızın farkında olmadığımız bir takım süslemelerin arkasındaki kanma burada tehlikeli demişti. Farkında olmadan onlara data ve veri üretiyoruz. İşte belki yapay zekanın bu anlamda tanımlanması, niçin kullanıldığının anlaşılması, özellikle Yükseköğretim Kurumumuzun yapay zeka etik rehberinin ciddi anlamda, hukuksal anlamda sorumluluğun bizde olması, her nerede olursak olalım, ahlak ve etik bilinciyle hareket ettiğimiz zaman yapay zekanın bir sorun değil, asıl sorumluluğumuzun kendimizde olduğunu bilmiş olmamız herhalde hocam bu özellikle yapay zekanın çalışma alanlarında, makine öğrenmesinde yani machine learning'de, derin öğrenmede, deep learning'de ve birazdan üretken yapay zeka ve akademik generative AI dediğimiz doğal dil işleme sistemlerinin kullanılmasında herhalde sorunu aşmış olarak görebiliriz. Ancak Kocaeli Çalıştayı'nda yapay zekanın fırsat mı tehdit mi olduğu konusunda en çok bizim başımızı ağrıtan konuların başında otonom silahlar meselesi gelmişti. Ciddi bir sorun ve kriz. Tabii bu fırsatları, tehdit olan yönleri giderme adına gerçekten ciddi anlamda çalışmak ve bu anlamda da bizim yeni nesil arkadaşlarımızın üretme konusunda yapay zekayı çok iyi kullanmaları ve onu eğitmelerine bağlıdır diye cevap verebilirim. Bu anlamda da yapay öğrenmeyi ya da makine öğrenmesini sağlamak için hocam önce veri etiketlemesini, makine öğrenmesini öğrenmemiz, algoritmaları eğitebilecek bir yeteneğe ulaşmamız, sınıflandırma, kümeleme, tahmin, en iyileme ya da doğal dil işleme, derin öğrenme gibi. Yani birçok yapay zeka çeşidi var. Onları da birazdan sunumda sunmaya çalışacağım. Ben onların uzmanı değilim. Ancak hocam yapay zekanın etiğe ihtiyaç duymasında bilgisayarcılar avazı çıktığı kadar bağırıyorlar. Tabirimi hoş görsünler. İşte o şişedeki cin çıkmış vaziyette Orhan Hocam. Daha önce bu işler için uzmana ihtiyaç duyduklarından bahsediyorlar.
Hocam,
Yani buraya gelmeden önce de bayağı epey bir bu konularda karşılıklı muhaberemiz oldu, hocalarımız oldu. Şimdi bu konuşabilen herkesin yapay zeka işleri konusunda fikir yürütebildiğini söylüyor. Yani mühendisler, bilgisayar mühendisleri bizden daha fazla korkuyorlar. O yüzden ben onlara dedim ki bu bir fırsat mı, tehdit mi? Hocam işsiz kalacağız falan diye söylüyorlar ki hayır dedim ben. Yani siz yapay zeka operatörlüğü ve sistem mühendisliği konusunda sizlerin çok işleri olacak ama hayır hayır diyorlar. Yani kompleks olmadığı sürece herkesin etkin olabileceği bir yapay zekanın fırsatı var. Aslında bu acemilerin araba kullanması gibi ve bu anlamda da bu cin, akıl cininden çıkacak zekanın kimleri çarpacağını bilmiyoruz diye cevapları var Orhan Hocam.
evet hocam. Yani aslında bu etik konusunda iş yine dönüp dolaşıyor, insanlığa geliyor. Yani insanın tutumuna, davranışına, düşüncesine, belki dünyaya bakışına, başka insanları nasıl gördüğüne gibi veya ideolojilerine de bağlı olarak değişebilir hocam. Yani her türlü teknoloji hem iyiye kullanılıyor hem de kötüye kullanılıyor. Bugün nükleer teknolojilerle ciddi manada insanlığın faydasına işler yapılıyor. Çok ucuz elektrik üretiliyor dünyada birçok ülkede. Ama öte yandan bir silah olarak da insanlığı topyekün tehdit eden, yok etme potansiyeline sahip bir silah olarak da kullanılabiliyor. İşte atom bombası binlerce insanı öldürdü, çevreyi öldürdü Japonya'da malum. Bugün ciddi bir tehdit insanlık için. Her türlü aletin hocam iyiye ve kötüye kullanımı söz konusu bu anlamda. Yapay zeka da aynı şekilde. Ama ben şuna inanıyorum, teknoloji sürekli gelişecektir. Bunun önünde durmak çok mümkün değil. Yeter ki bunu iyi kullanabilecek insanların varlığının olması önemli. Aksi halde tabii ki her an insanlığı tehdit edecek bir silah olarak da kullanılabilir. Bugün birçok ülkenin elinde nükleer silah var. Yani kim bunları durdurabilir?
Hangi düşünce bunlara engel olabilir? İsteseler birçok insanı bir anda öldürebilirler Sayın Hocam. Dolayısıyla bu anlamda yapay zekada kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Ona da hani çok da yapacak bir şey yok. İnsanlığın bakışıyla alakalı bir olgu diye düşünüyorum.
Hocam burada şöyle bir ifade bulunayım. Dinleyiciler bu düşünceme ne söylerler bilmiyorum ama Süleyman Akdemir hocamız var. İstanbul biliyorsunuz 100. Yıl Üniversitesi'ndeydi. İnşallah yanlış söylememişimdir. Yapay zeka ayağa düşse bir tehdit olmaktan çıkacak ve herkes tarlada, bahçede, atıyorum otobüste, şehirlerde herkes yapay zekayı konuşacak ve sorun olmaktan çıkacak ama bir türlü ayağa düşürmüyorlar diye ifadesi vardı. Yani aslında biz şöyle ifadelendirsek çok doğru. Bugün dünyada yani kanaatimce ki beni destekleyecek olanlarınızı olduğunu düşünebiliyorum. İnsanlığı şu anda yapay zeka konusunda o 5 büyük şirket bir laboratuvar gibi kullanıyor hepimizi. Bir laboratuvar olarak biz aslında onların laboratuvarında çalışan birer işçiyiz. Ki akademik yapay zeka meselesine girdiğimizde, ki biraz ben orada özelleşmek istiyorum müsaade ederseniz. Orada hocam yapay zekanın aslında bizi tehdit eden yönlerin de kendiliğinden ortaya çıktığını görünce galiba biz bundan ürküyoruz. Yani bunu kontrol edemeyeceğimizden diye belki endişeleniyoruz. Aslında burada ne var? Büyük dil modellerinde Large Language Models ya da görsel resim çizdirme, video çizdirme gibi alanlardan biraz daha siz genel şeylerden bahsettiniz. Ben biraz daha özele doğru gideceğim. Aslında yapay zeka çağının başladığını, antroposen çağının, üst insan ya da transhumanizm gibi meselelerin başlatılan asıl gücü ChatGPT ortaya çıkınca, yani arkasındaki büyük dil modeli ortaya çıkınca biz bunları hissettik. Belki de hala hissetmeyenlerimiz var. Şimdi ses klonlamadan, farklı kategorilerde bir sürü üretken yapay zekalarını bulunduğundan, yapay zekanın kendi yapay zekalarını ürettiğinden, kodlamaları artık herhangi bir uzmanlığa ihtiyaç duymadan herkesin yapabilmesinden sesimizi klonluyor. Şimdi chat gpt-4o bunu yapıyor. Bir işi ona kim daha iyi anlatıyorsa, yazılımcılar bu anlamda diyorlar ki kodlama yapan yapay zekalar var. O zaman biz ne yapacağız sorusunu soruyorlar. Dolayısıyla büyük dil modellerinin bize düşünüyormuş gibi cevap Bir bakıyoruz, kandırılıyor ve bu masa onlar düşünüyor gibi bir hareket ettiği algılamamıza sebebiyet veriyor ve sorduğumuz soruyu anlıyormuş gibi yapmaları, biz de bu anlamda onların metni aslında sayısal ifadelere dönüştürerek kendi hafızasında olanları bize ifade edip biz ona yanlış dediğimiz anda kendisini geliştirdiğini ve bu geliştirme esnasında da bizim sorularımızda yine sayısal ifadelerle örtüştürmeye çalıştığını, tekrardan bir sayı ürettiğini, verilerle karşılaştırdığını, tekrardan bir sayı üreterek ne şekilde dizileceğini ayarlıyor ve anlıyor ve bu sayıları nasıl dizersem karşıdakini mutlu ederim diye bir algoritması var. Mesela bu Gazze olaylarında birçok arkadaşlarımız, mühendislerimiz, hocalarımız, talebelerimiz işte yapılan işte ChatGPT'nin işte antisemitik olup olmadığı meselesini ikide bir denemeleri gibi. Mesela bakın orada da ne yapılıyor? Onların ürettiği bir teknolojiyle onlara mesaj verdirmeye çalışıyorlar ama her zaman her kişiye aynı cevabı aynı şekilde vermiyor ki. 10 tanemiz, 40 tanemiz, 100 tanemiz, 1000 tanemiz, milyon tanemiz biz Gazze'deki soykırım vardır desek hepsine de ayrı ayrı cevap verecek bir güçten bahsediyoruz. Yani Levent Hocam demişti ki İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği'nde doçent doktor hocamız. Hocam dedi o kadar korkmayın dedi, bir parantez attığımızda kapanıyor. Ama dedim ki siz buna inanıyor musunuz? İnanmıyorum dedi. Ve burada en başarılı olduğu dönütünü aldığı anda onu hafızaya aldığını, dolayısıyla ChatGPT'nin CEO'su gelse bile hiçbir şekilde onun soracağı sorulara hiçbir şekilde onun bile bilemeyeceği şeklinde ifadelendirmeleri belki bizim endişelenmemize sebebiyet veriyordur diye düşünmemiz lazım kıymetli hocam. Yani bizi endişelendiren taraf burası. Ya da şunu söyleyelim. Irak Amerika Savaşı'nda bir yapay zekalı bombardıman mı diyelim, bomba atma sisteminin kendisine verilen koordinatlar içerisinde bir Amerikan yolcu uçağını vurduktan sonra işin farkına varmaları da aslında matematiksel hesaplamaların her zaman her şekilde doğru sonuç vermeyeceğinin acı bir tecrübesi olunca bundan vazgeçiyorlar. Çünkü o kodlamanın ya da haritanın içerisine girdiği rastgelelikte ve kaotik ortamda herhangi bir uçağı vurabilir. Ayırt edemiyor yani. Mesela neye ayırt edemiyor? Amerikan uçağını veya Türkiye uçağını ya da Hindistan uçağını, İran uçağını. Mesela şöyle düşünmek lazım. Pakistan, Keşmir, Hindistan bu savaşta Keşmir davasında Hindistan'ın birçok yolcu uçağı, İran yolcu uçağı düşürülmüştü. Aslında onlar tamamen yapay zeka tarafından yanlışlıkla vurulan uçaklar.
Yine aynı şekilde Ege bölgesinde bizim gemilerimizin vurulmasında da benzer durumlar söz konusu oldu ama Türkiye'de henüz daha yapay zekanın bile çok ciddi anlamda konuşulmadığı 90'lı yıllarda, 2000'li yılların başında bile çok dile getirilmediği için belki bugün bu kadar tehlikesinin olmasını hissetmemiz de yapay zekanın artık ağır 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 toplumda yaygınlaşması olarak düşünebiliriz kıymetli hocam.
Hocam isterseniz konuşmamızın birinci bölümünü bitirelim.
Bitirelim hocam.
Bölüm için bir ufak bir ara vereceğim. Daha doğrusu kaydı durduracağım. Şu ana kadarki konuşmalarımız geneldi.
Evet.
Bunun için size özellikle teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
İkinci bölüm için inşallah kaydı durdurayım hocam.